Tavşanlı 15 Temmuz Şehitler Fen Lisesi olarak ulusal düzeyde bu yıl birincisini düzenlediğimiz Robotav 2023 robot yarışlarına hepiniz hoş geldiniz.
Robotlar ulusal düzeyde yarıştı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde ulusal düzeyde robot yarışları düzenlendi. Tavşanlı 15 Temmuz Şehitler Fen Lisesi tarafından ulusal düzeyde ve 25 farklı ilden 85 takımın yarıştığı Robotav 2023 robot yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi.
Şehit Mahsuni Türkmen Ortaokulu. Arazi robotu kategorisinden Çorum Özgüven Robota kadar ediyorum. Tekrar ediyorum. Kütahya Ağaçköy Ortaokulu. Ağaç robotlarıyla yarışma alanına. Tekrar ediyorum. Kütahya Bilim Sanat Merkezi'nin mütevazi adlı hızlı çizgi izleyen kategorisi robot için jüri bir yarışma alanımızı şu anda ziyaret eden Tavşanlı İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Salim Karaboğa'ya, Şube Müdürlerimiz Sedat ve Süleyman Hocamıza hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyoruz. Tavşanlı Ahmet Uluçay Bilim Sanat Merkezi'nden Predatori takımını izleyen Alfalar ve Ağaçköy piste davet ediyorum. Jüri görüşmeleri için 2 numaralı odaya davet ediyorum. Çorum Ortaköy Şehit Mahsuni Türkmen Ortaokulu. İkinci grup öğrencilerimiz gelecek. Sizlere de katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Tavşanlı İmam Hatip Lisesi'ne katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Kitabını piste davet ediyorum. Tekrar ediyorum. Tavşanlı Arslan Bey Mesleki ve Teknik
Hoş geldiniz. Yarışma takvimimizin ertelenmesine sebep oldu. 2019'da ilk olarak il çapında ortaokullar için düzenlediğimiz yarışmamız çok beğenildi. Evet, biz bu işi yapıyoruz diyerek ulusala çıkmaya karar verdik.
Cumhurbaşkanımızın işaret buyurduğu Türkiye yüzyılını ve milli teknoloji hamlesini gerçekleştirmek için Anadolu'nun Kütahya şehrinin Tavşanlı ilçesinden yakmış olduğumuz meşalenin tüm Türkiye'yi aydınlattığının işaretidir. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin. Sizlerle gurur duyuyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz.
Ve destek veren arkadaşlarımı huzurlarınızda tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, birkaç cümleyle hislerimi paylaşmak isterim. Biz bilim üreteceğiz, teknoloji üreteceğiz. İnşallah medeniyet olarak da, millet olarak da öne geçeceğiz. Üretmeden bilimi ve teknolojiyi öne geçmek mümkün değil. Başkasının kullandığını, başkasının ürettiğini biz de kullanarak hep geriden gitmeye mahkumuz. İşte bu gençler, üretmeye talip olan gençler, üretmeyi esas alan gençler. Bu şekilde bir eğitim modeli müfredatı da üretmeyi, bilimi ve teknolojiyi üretmeyi önceleyen bir model. Ben öncelikle okul müdürümüze ve gençleri bu şekilde yönlendiren herkese, destek olan herkese, sponsorlarımıza teşekkür ediyorum. İmza atan, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Alo, aleykümselam.
Hakemlerimize şimdi belgeleri takdim edilecek. ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği, Kocaeli Bilgisayar Mühendisliği belgelerini almak üzere. Verip toplu fotoğraf alabilirsiniz. Hocalarımıza ve öğrencilerimize ben Ortaokul geri dönüşümden robota kategorisi. Kütahya Mimar Sinan Ortaokulu'ndan hocam toplu fotoğraf çektirebilirsek süreden kazanmak. Bilim Sanat Merkezi Dönüştürücü adlı ekip ikinci oldular. Başarılarının devamını diliyoruz. Ve geldik birinciye. Ortaokul geri dönüşümden robota kategorisi birinci Kütahya Saka Ortaokulu'ndan Saka Bot ekibimizi ve danışman öğretmenlerimizi Milli Eğitim Müdürlüğümüz birinci olan ekibe hediye takdim ettiler. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. New Generation adlı ekip üçüncü oldu. Ekibimizi alkışlıyoruz. Tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Tebrikler. Teşekkürler. Finale aynı okuldan iki ekip kaldı. Gerçekten güzel bir heyecana sahne oldu. İkinci olan ekibimiz Bursa Nilüfer Ali Kuşçu Anadolu İmam Hatip Lisesi Ortaokul bölümünden Alfa robotumuz ikinci oldu. Tebrik ediyoruz. Ödüllerini almak üzere. Bizi tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Bu kategoride birinci olan ekibimiz Bursa Nilüfer Ali Kuşçu Anadolu İmam Hatip Lisesi Ortaokul bölümünden Betalar takımı oldu. Yine alkışlarla ekibimizi sahneye davet ediyor danış. Birincilik ödülünü vermek üzere Tavşanlı Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Güler'i sahneye davet. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün hediyesi birinci ekibe takdim ediliyor.
Sevgili rektörlerim, sevgili misafirler, sevgili öğrenciler. Bu yarışmanın ilk düşüncesi hasıl olduğu zaman Tavşanlı Belediyesi'nde hakikaten az önce müdür hanımın anlattığı gibi bir heyecan fırtınası oluştu. Çünkü Fen Lisesi'nin robotik kodlama merkezinin inşasını da Ali Hocam zamanında bizden talep etmişti. Oraya da belirli bir katkı sağlamıştık. Maksat şu, biz İmam Hatip Lisesi'nde okurken hep teoriye dayalı, Fizik, kimya dersleri olmasına rağmen, matematik dersleri olmasına rağmen laboratuvar görmeden, test yapmadan okul hayatını bitirdik. Dolayısıyla bu tür okullarda, özellikle öğretmen lisesi gibi, fen lisesi gibi okullarda mutlak surette bilimin gerektirdiği ünitelerin, altyapının, teknolojik merkezlerin oluşması temel amaç olmalı.
Tavşanlı Ahmet Uluçay Bilim Sanat Merkezi'nden Predatori ekibi, alkışlarla ekibimizi ve danışman öğretmeni Tasarla Yap Çalıştır kategorisinde ikinci olan ekibimiz Kütahya Germiyan Bilge Koleji'nden Bilge Kaşif adlı ekibimiz. Yine aynı okuldan Kütahya Germiyan Bilge Koleji'nden Germiyanoğulları ekibi birinci oldu. Yine ekibimizi ve danışman öğretmen ekip Kütahya Bilim Sanat Merkezi'nden Mütevazi adlı ekibimiz üçüncü oldu. Öğretmenimizi tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. İzmir Bayraklı Hisar Anadolu İmam tebrik eder. Başarılarının devamını dileriz.
Evet.
Lise çizgi izleyen kategorisi birinci olan ekip Tavşanlı Arslan Bey Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden. Lise geri dönüşümden robota kategorisi üçüncü olan ekip Konya Selçuklu Modern Eğitim Derneği Anadolu Lisesi. Lise geri dönüşümden robota kategorisi ikinci olan ekibimiz Kütahya Bilim Sanat Merkezi'nden Süpürücü adlı takımımız. Arslan Bey Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden Tam Talet adlı ekibimiz birinci oldu.
Aslan Bey. Aslan.
Ulusal'da düzenlediğimiz Robotav 2023 yarışlarına ülke genelinden 25 farklı ilden 85 takım katıldı. Bugün biz Tavşanlı ilçesinde okulumuzun spor salonunda toplamda diğer okullardan gelen öğrencilerimizle beraber 1500 kişiyi ağırladık. Tavşanlı'da böyle bir etkinliği düzenlemekten çok mutluluk ve gurur duyuyoruz. Amacımız Tavşanlı'nın tanıtımı, okulun tanıtımı ve gençlerimizi milli teknoloji hamlesinde bilinçli hale getirmeyi istedik. İnşallah bu hedefimize ulaşmışızdır.